Interviewly'e hoş geldiniz. Mülakatlara hükmetmek ve hayalinizdeki işe ulaşmak için yapay zeka destekli simülasyonlarımızla kendinizi test edin. Gerçekçi senaryolar, anında geri bildirimler ve detaylı performans analizleri ile kariyerinizde bir adım öne geçin. Hemen bir hesap oluşturarak başlayın ya da mevcut hesabınızla kolayca giriş yapın. Güvenli ve hızlı bir başlangıçla mülakat hazırlığınıza anında başlayın. Profilinizde toplam mülakat sayınızı, başarı oranınızı ve harcadığınız toplam süreyi görün. Yetenek analizlerinizle güçlü ve zayıf yönlerinizi keşfedin. Yeni bir mülakat oluşturmak için yeni mülakat sekmesine tıklayın. İster yapay zeka asistanı ile doğal konuşma akışında bir mülakat deneyimleyin, ister klasik soru cevap formatında yazılı mülakatı tercih edin. Teknik alanınızı, frontend, backend, data science gibi ve zorluk seviyesini belirleyin. Süreyi de seçtikten sonra mülakat özetinizi gözden geçirin ve mülakatı başlata tıklayın. Yapay zeka asistanınız size soruları yöneltirken siz de cevaplarınızı yazarak gerçek bir mülakat simülasyonu yaşayın. AI, cevaplarınızı anında analiz ederek size geri bildirim sağlayacak. Mülakatınız bittiğinde asistan mülakat sonucu sayfasında detaylı bir geri bildirim alacaksınız. Konuşma özetinizi, yapay zekanın size özel değerlendirmesini ve performans puanınızı görün. Dilerseniz yazılı mülakat modunu seçerek bilginizi yazılı olarak test edin. Yine teknik alanınızı ve sürenizi belirleyebilirsiniz. Yapay zeka size soruları yazılı olarak sunar, siz de cevaplarınızı detaylıca yazarak gönderirsiniz. Her soruyu yanıtladıktan sonra bir sonraki soruya geçersiniz. Tüm yazılı mülakatınız tamamlandığında test sonuçlarınız sayfasında performans analizlerinizi, doğru yanlış cevaplarınızı ve genel puanınızı detaylıca inceleyin. Yapay zekadan gelen kişiye özel önerilerle eksiklerinizi tamamlayın. Tüm geçmiş mülakatlarınıza kolayca erişin. Her bir mülakatın detaylarını ve performans analizlerini görüntüleyin. Böylece zaman içindeki gelişiminizi takip edebilirsiniz. Profil sayfanızdan kişisel bilgilerinizi güncelleyebilir, yetkinlik rollerinizi değiştirebilirsiniz. Interviewly, kariyer yolculuğunuzun her adımında yanınızda. Güvenli ve kolay giriş yapma adımlarıyla Interviewly'e dilediğiniz zaman erişin ve mülakat pratiğinize hızla devam edin. Interviewly ile mülakatlara hükmedin. Hayalinizdeki işe ulaşın, geleceğin mülakat deneyimini bugün yaşayın.